En güzel akşamlar. Bu akşam farklı bir açıdan konuşmak istiyorum. Öncelikle durumumuzu ortaya koyalım. Sonra sizden bazı ricalarım olacak. Durumumuz nedir? Olabildiğince hepimiz evdeyiz. Zorunlu iş koşulları olmadıkça, mecburiyetler olmadıkça evde kalıyoruz. Birçoğumuz evden çalışıyor ve temel bir karantina eşittir hapis gibi bir ortamdayız. Bundan keyfini çıkaranlar var, bundan mutsuz olanlar var. Ben mesela iyi hissediyorum. Yani sağlığım iyi çok şükür. Uzun süredir yapamadığım şeyleri yapıyorum. Günlerimi çok yoğun geçiriyorum, çalışıyorum, okuyorum, yoga yapıyorum. Nefis benim için. Ama yine de sürdürmek istemiyorum. Ama özellikle siz dostlarıma soruyorum. Aranızda bu durumdan hoşlanan, bu durumu beğenmiş, benimsemiş olup bu durumun devam etmesini isteyenler varsa videonun sonrasını izlemek zorunda değiller. O yüzden ayrılabilirler. Hatta bir iki saniye bekleyelim. Kalan arkadaşlarla sohbet edelim. Evet, şimdi kalan dostlar, biz bu durumun devam etmesini istemiyoruz. O yüzden hem günlerimizi değerlendirmeliyiz hem de kendi çapımızda bir şeyler yapmalıyız. Günlerdir ben ne anlatıyorum? Savunmamızı güçlendirelim. Çünkü virüsler göremediğimiz düşmanlar. Batı tıbbı görünmeyen düşmana karşı bir silah geliştirmeye çalışıyor, silahlar geliştirmeye çalışıyor. Ben başka bir bakış açısıyla aynı zamanda Batı tıbbı doktoru olmam rağmen diyorum ki sürekli yeni çıkan, yeni çıkacak virüslere karşı bir şeyler, silahlar oluşturmayı beklemeden kendi savunmamızı güçlü tutalım ve yeni oluşanlara karşı daha korunmalı, daha dirençli olalım. Dolayısıyla savunmamızı güçlendirelim, direncimizi, bağışıklığımızı güçlendirelim. Ama başka konular da var. Bunun yanında sadece bağışıklık değil. Problemli olmamak için, hastalanmamak için bağışıklık dışında psikolojimizi de korumamız lazım. Her gün lütfen bahçeniz ya da balkonunuz neyiniz varsa güneşli günlerde, öğle saatlerde en az yarım saat, mümkünse bir saat vakit geçirin. Bu güneş sadece sizin bağışıklığınıza iyi gelmeyecek. Sizin psikolojinize de iyi gelecek. Çünkü psikolojiniz düştüğü zaman bağışıklığınız da düşer. Bu çok önemli. Bunu yapmanız lazım. Bundan başka çok önemli bir şey var. Bakın her gün haberlerde de izliyoruz. Ne kadar fazla insan birbiriyle iletişim kurarsa bu virüs o kadar fazla yayılacak. Kalıcı hale gelecek. Dolayısıyla bizim bu kalabalığı azaltmamız gerekiyor. Herkes kendi çapında.
Bizim de katkımız olabilir. Çünkü neler yapılıyor evde kalınca? Sipariş veriliyor. Siz sipariş verdiğiniz zaman bir yerde bir ürün hazırlanıyor. Birileri hazırlıyor. Bu ürün birileri tarafından yola çıkarılıyor. Başka birisi bir yere götürüyor, oradan başkası alıyor, şehir değiştiriyor. En son birisi size getiriyor. Ve ortalıkta ciddi bir kalabalık oluşuyor. Bu insanlar dışarıda yemek yemek zorunda kalıyor. Koşturmak, hareket etmek, bir yerde hastalandıysa devam etmek. Birçoğu genç insan taşıyıcı ama hastalanmıyor. Yoruluyorlar, dirençleri düşüyor, belki hastalıkları ilerliyor ve bağışıklığı düştüğü için daha çabuk yakalanıyorlar virüse ve bunu yayıyorlar. Size yaymayacakları düşünmeyin. Başkalarına yaydıkça sizin içeride kalma süreniz de artacak. O yüzden lütfen dışarıdan tabii ki sipariş vereceksiniz ama önemli ihtiyaçlarınızın siparişini verin. İşte yiyecekler öncelikli olabilir tabii ki ama gerçekten gerekli olan şeylere siparişini verin. Bu bir eğlence gibi olabilir. Evde oturup bir şeyler ısmarlamak, bir şeyler satın almak. Hiç olmazsa benim size önerim 1 Mayıs'a kadar minimalize edin bunu. Bu yayılmayı yavaşlatabiliriz. Bu çok ciddi bir etki yaratır. Bu siparişler bile, çünkü ben bir an dışarıya çıktığımda bir ihtiyaç için güneşlenmeye çıktım, çılgınca bir hareket görüyorum ortada. Gerçekten çılgınca, bu çok fazla. Çünkü baştan beri şunu söylüyorum. Virüs çok çok hızlı. İkincisi, ne yazık ki birçok meslektaş söylemiyorken baştan beri şunu söylüyordum. Şu anda maske sıkıntım yok. Çünkü baştan yeterince maskemi aldım. Maske kullanın diyordum. Uzun süre kimse kullanmadı ve hala ortalıkta doğru düzgün maske yok ve kullanılmıyor. Bu bir çılgınlık. Buna katkı sunmayalım lütfen. 1 Mayıs'a kadar sadece asgari ihtiyaçlar. Bunun dışında başka bir şey olmasın. Çok teşekkür ederim. En güzel geceler.